73 yaşındaki Türkan teyze ilerleyen yaşına, gelişen teknolojiye ve hazır giyim rekabetine rağmen mesleğini icra etmeye devam ediyor. Türkan Çelik çocuk yaşta başladığı terzilik mesleğini 60 yıldır severek yapıyor. İstanbul'da başlayan serüvenini şimdilerde Arapgir ilçesinde sürdürüyor.
Arapgir'de doğmuşum. 18 yaşında İstanbul'a gittim. İstanbul'da atölyelerimiz vardı. Evde makinem vardı. Orada da dikiş dikiyordum. Ta ki 50 sene sonra pandemide Arapgir'e geldim. Bir daha da geri gitmedim.
Türkan Çelik mesleğe başlama hikayesini anlatırken annesi sayesinde meslek sahibi olduğunu söylüyor.
13 yaşında burada kurs vardı. Kursa yollamıştı annem beni. Okutmadılar. Ağabeyim okutmadı beni. Kızlar okumaz dedi. Annem de dedi ki hani hiç olmazsa bir işin olsun, bir şey bil dedi. Gittim orada terzilik öğrendim. 13 yaşındaydım. Şimdi 73 yaşındayım. 50 senedir yani hep diktim.
Mesleğini aşkla icra ettiğini ifade eden Türkan teyze, iğne ipliğe dokunmadığı bir gün dahi olmadığını dile getiriyor.
Her gün bir kumaşa dokunacağım. Ya hobi ya takıntı, ne sayarsanız sayın. Her gün ben bir kumaşa, ipliğe, iğneye dokunacağım. Yani benim yaşımdakileri belki yapmaz bunu. Mesela kadın gelip şuraya oturuyor, nasıl gözün görüyor diyor bana. Gözüm görmese diyorum herhalde yapmam bu işi.
Sağlığı el verdikçe işine devam edeceğini söyleyen Türkan teyze halinden de oldukça memnun.
Yani devam ediyorum. Daha da sağlığım yettikçe, burada kaldığım müddetçe gidip geliyorum. Dikiyorum. Bayanlar da memnun. Tabii ki erkek terziye gittikleri zaman sıkıntı oluyor. Burada rahatlıkla giyiyorlar. Kısaltıyorum, daraltıyorum, uzatıyorum. Tamir yapıyorum. İsteyene normal elbise dikebiliyorum. Böyle yani. Böyle seviyorum yaptığım işi.